Şarkılarda duyguyu tam e, koyamıyor insan.
Ha, ondan. Doğru söylüyor. Evet, evet.
Yani hareketli şarkılarda biraz sıkıntı oluyor.
Hadiseciğim, Hadise.
Efendim Sibel.
Sen neden döndün?
Ben neden döndüm? Çok beğendim. Yani Murat'ın sesine bayılsam da senin sesine de bayıldım diyebilirim yani bu şarkıyla birlikte.
Oo.
Herkes ağzına bakıyor.
Çünkü Murat çünkü Murat'ın şarkısı, o yüzden daha dikkatli
Ne geliyor?
Ben kendi sesime bayılsam da senin sesine daha çok bayıldım.
dinliyoruz. Ama ben
Çok sağ olun.
O kadar beğendin yani Murat.
Tabii.
Ama güzeldi.
bence çok güzeldi.
Bir şey söyleyeyim. Gerçekten soracağım da yani bak. Evde müzikte mesela açıp kendi şarkını dinlemek hoşuna gidiyor mu?
Mesela yani şöyle stüdyo aşamasında dinlerim ama mesela arabada
Hayatta.
Ya
arabada dinleyemem yani, utanırım.
Ha. Ben bunu çok merak ediyorum.
Var. Arabanın içinde.
Arabada giderken kendi şarkınızı çalıyor musunuz siz?
Hayır, arabanın içi.
Ya düşünsene abi, arabayla mesela arabayla gidiyorsun mesela.
hayır.
Evet.
Hadi gel bir kibrit, cam açık, son ses gidiyorsun.
Ha.
Yandan bir araba geliyor böyle, herif sana bakıyor.
Son ses.
Murat Boz, çalan şarkı da Murat Boz.
Bir de Acun'cum.
Allah belanı versin diyecek bir his oluyor içimde yani.
<laughs>
Acun.
Gibi his oluyor. Öyle demezler sana da.
Dinleyemiyorum.
Acun'cum bir de stüdyo döneminde o kadar fazla dinliyoruz ki o kadar inceleyip sık dokuyoruz yani tekrar okumalar onlar bunlar.
Evet, aynen.
Yani daha sonra albüm çıktıktan sonra dediği gibi Murat'ın biraz dinlemek hani zor oluyor ama radyoda giderken aniden denk gelirsek hani bir, bir keyif alıyoruz yani.
O güzel.
Hemen kapıyoruz.
Keyifleniyoruz.
Peki Ferhat, karar zamanı.
Ee, öncelikle Murat Bey'e bir hediye arkadaşım gönderdi ama verebilir miyim?
Oo.
Sana hediye var.
Tabii canım benim, tabii ki, tabii ki.
Tişört değiştirip geliyorum ben.
Döndürün.
Verebilir miyim?
Yok ne,
Tabii ki.
Döndürün beni.
ne?
Getir, hediye getir.
Şimdi vereceğim.
Yeter ki hediye olsun.
Hemen.
Kolundan bir şey, ne o ya?
Vay be.
Vay be.
Erzurumlu cömerttir.
Hey yavrum hey.
Arkadaşım İzmit'ten Rıdvan.
Aslan kardeşim. Bravo. Ben de bunu takacağım şimdi bak.
Hadi.
Hadise.
Ya ben, bir dakika, ben bir bayan olarak bana hediye yok mu?
Hadise.
Sana da gerdanlığını getirmiş.
Ee,
Ya vallahi de olmadı ya bu. Olmadı yani.
Hadise biraz heyecanlanmaya başladım ben.
kaplan gözüymüş e,
Hediyeyle falan gelmiş.
Ama bir arkadaşım Hadise.
galiba. İlham ve
Ha
Hadise.
enerji güç
Bir arkadaşı
arkadaşın, okey tamam.
veriyormuş.
yollamış.
Bir dakika bir dakika bir şey söyledi,
Okey tamam.
Kaplan gözüymüş.
duymadım. Bu kaplan gözü mü?
Evet.
Ama çok güzel.
Vay.
İlham, enerji ve güç veriyormuş.
Peki Ferhat, karar zamanı.
Oh be.
Aslında beklediğim iki jüri döndü.
Güzel.
Ee, evet.
Evet ama sen birini seçmek zorundasın.
Sebebi
Bana şey gibi geliyor ya Acun.
Ne?
Sen bu hediyeyi al da.
Bana müsaade et.
Ay inşallah.
Bir
Şimdi sanki ona
İnşallah
böyle böyle bir
çeviriyor.
öyledir.
hissettim yani.
Ay nasıl sevinirim var ya.
Allah Allah.
<laughs> Çok sevinirim.
Çok mu sevinirsin?
Evet çok.
e, sebebini hani
Nasıl
Açıklayamıyorsun.
çok özel bir sebebi yok
söylesem diyor.
Evet.
ama e, birlikte güzel şeyler yapabileceğimize inanıyorum. Hadise.
Oo! Evet, Hadise'nin takımına giriyor. Birlikte güzel şarkılar yapacaklar. Hadise çok mutlu.
Şu an karar vermiş.
E, bence de öyle. Ama çok içten konuştum biliyor musun?
Süper. Evet.
Ben bile buradan Hadise diyecektim yani.
Evet. Ay, teşekkür
Hakikaten.
Zaten baştan ben anladım, kitlendi hadiseye.
ederim. Ay nasıl mutlu oldum.
Ben
Başka hiçbirimize
Ya senin
e, ben
bakmıyordu.
şarkını söyleyip beni seçti.
Ferhat şu hallere düşürdün ya beni. Üstelik benim şarkımı söyleyerek düşürdün ya.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Zaten araştırdım ben az önce, eşek gözüymüş, bu kaplan gözü falan değil.
Evet, alkışlarla uğurluyoruz. Tebrik ediyoruz.